Bugün Paul Kears'ın A Gentleman's Wardrobe kitabından pantolon askıları ile devam ediyorum. Gelenek modern şehirde askıya mı alındı? Aslında hayır. En azından piyasa desteğini aradığında. Bugün göz ardı edilen ama oldukça ilginç bir aksesuarın tarihine bakıyoruz. Pantolon askıları. İlk askılar yalnızca pantolonu tutmak için değildi. bin yedi yüzlerin sonlarında geyik derisi pantolonları dar göstermek için tasarlanmışlardı. Şık beyler de bu modayı takip ederken işçiler bol pantolonları taşımak için daha basit bir tasarım olan ve o dönemde gallows heels diye bilinen askıları kullanmaya devam etti. Askıların tasarımı zamanla değişim gösterdi. Önce H şeklinde, sonra on sekizinci yüzyılda X şeklinde, en sonunda ise bin sekiz yüzlerin civarında ortaya çıkan çatı